Arkadaşlar var. Sizin oyun mu oynuyor?
Bu oyun ismi neymiş?
Evet,
Yerden yüksek mi? Aferin sana ya. Kitapların üzerinden basıyorsun sen. Hmm.
Artiste.
Aa düştü. Bir şey olmaz. Bir tane bir şey olmaz. Aferin sana. Bu oyunu kim buldu?
İki buraya.
Hadi bakalım. Aferin. Değişik bir oyunmuş bu ya. Oo, çok güzel bir oyun. Bu oyunu sen mi keşfettin? <laughs> Ne oldu? Kaza mı oldu?
Ya.
Ne oldu? Kaza mı oldu? <laughs> Bu oyunla silah oyunu mu çıkarttın? Ne yaptın?
Tamam. Kazanmıştım.
Evet. Oyun bitti artık toplayalım kitapları. Ha sen bu sefer ikili mi yapacaksın? Hadi bakalım.
Bak annemle yaptım.
Bu nasıl bir oyun oldu ya?
Nasıl bir oyun baba?
Bu nasıl bir oyun ya?
Nasıl bir oyun?
Nasıl bir oyun? Ben de merak ettim. Bu sefer kırlentlerle mi yapacaksın?
Nasıl?
Hadi bakalım. Oo, yumuşak yere düştüm bu sefer. Çok değişik bir oyun ya. Yeni oyunlar buluyorsun hep. Hmm. Dikkat edelim. Aferin sana. Yeni oyunlar geliştiriyorsun. Ne güzel ya. Wow.
Kazan. Ben.
Aferin sana şampiyon. Hadi vedalaş arkadaşlarınla.
Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar de.
İyi akşamlar.